I'm just calling to say I
Bence oyunun en ponçik karakteriyle zaten jübilemizi yapmış oluruz. Hiç vaktinizi çalmadan hemen karakterimizi alabiliriz.
to say.
Şuna bak. Tombik. Lan yanlış yere atladım lan. Neyse. Ya oto zararlıdır. Hadi. Ulan mükemmel atmadım mı? Vallahi trickshot yaptım. <laughs> Shelly mevzuya girdi. Aldı bizimki. Var mı lan Yiğit? Yiğit var mı, fırlatayım onu? Gel buraya gel. Shelly vur şuna kanka. Vur vur, kaçamasın. Lan niye bıraktın peşini? Yiğidim nereye kaçıyorsun ya? <laughs> Selamünaleyküm kardeşlerim. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Canlarım, bugün ne mi yapıyoruz yine? Tabii ki markette indirimli bir kostüm gelmiş. Hiç kaçırmadan El Primo, El Brown Primo kostümünü alacağız. Vallahi kardeşlerim açık konuşayım, son elmasım artık. Hani daha uzun bir süre elmas çekemeyeceğiz zaten. Bence oyunun en ponçik karakteriyle zaten jübilemizi yapmış oluruz. Hiç vaktinizi çalmadan hemen karakterimizi alabiliriz. Şuna bak. Tombik. El Brown. Bunun şeyleri, emojileri vardı galiba böyle şey. Ne derler böyle. Arkasında vurduğun zaman bir şeyler falan çıkıyordu böyle. Hemen kostümcüğümüzü seçelim. El Primo. Bak bu kostümü de çok güzel. Ama bu kostümü geçelim. Ama bak burada Tostik, Tombik, neredeyse adın. Hemen bakalım haritalarımıza, gene bir sürü görevlerimiz gelmiş. Bu mağara arası. Mağara arası ne olur? Savaş topu bakayım. Savaş topu yapalım. Savaş topu uzun zamandır oynamıyorduk. Hem sinsi tarla gelmiş. Severiz ya o haritayı. Zorlu maçlar geçireceğiz herhalde. Nasıl dövdüm ama. Lan pırt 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 ne güzel güzel vuruyor. Adam topçunu ölüyorduk ya. Gel hele gel yiğidim gel. Oo ben de geldim, selamünaleyküm. Lan yanlış yere atladım lan. Neyse. Ya oto zararlıdır. Her zaman oto basılmaz. Ben troll yapacağım şimdi. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Vurdu ama ağzımın ortasına. Bak sinirim bozdu gene. Leon golü atar mı? Hadi be. Hemen destek kuvvet geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Hadi bekliyorum kardeş. Gel hele gel. Gel. Boşa vurdu. Topçuk nerede? Ha iyiydim. Topu bu kalenin ağzına bırakmışlar ki ya. Ben de bekledim 2 saat. Pıt pıt. Bundan sonra senin adın Pıt Pıt Reis.
Top aldım gidiyorum ya yeğenim. Vallahi direkt kaleye gideceğim. Oo, oo, hadi. Ulan ne oldu lan orada? Bana çok da güzel gidiyordum ha hiç. Önümde El Prim neydi onun adı ya? Frankie vardı. Gittik ama o kadar olmadı. Dur şimdi alacağız onlardan. Lan nasıl dondum lan? Ana. Patates reis olduk ha. Dur bir canımızı doldurak. Herkes mi öldü? Ana, pıt pıt reis. Sen de hadi be, zıplayamadım ya. Vallahi zıplayamadım. Onu da pıt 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 dövüyordum ne güzel. Ağzını burnunu kıracaktım ya. Kardeşlerim. Şimdi bak. İşte geliyor özel harekat. Aha boşluğa zıpladım. Pıt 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 pıt. Kanka o yanmadı ki. Ben ona yanmayı yanmıştım. Aha. Aa, ay vuramadım. Vuramadım ya. Heyecan yaptım. <laughs> Ne oldu lan lan? Bir tanecik vurdum. Pıt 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 yaptım ona da. Kardeş önümüzü delik deşik ettiler ya. Ben şu yıldız gücünü değiştireceğim El Primo'nun. Yetişemiyorum millete. Hadi. Ulan mükemmel atmadım mı? Vallahi trickshot yaptım. <laughs> Çok sevindim ya. Bir başka maçımıza girdik kardeşlerim. Yanımda bu sefer ayı karakter var. Bakalım umarım bu sefer güzel oynarız kanka ya. Vallahi <laughs> dostlarım ben eğleniyorum ya. Şu neydi bu aksesuarın adını unuttum ya. Ben bu aksesuar ne diyeyim? Bu tuttu fırlattı. Ulan o da multi kastı ya. Tuttu fırlattı kendini aksesuarıyla. Aha burada biri var. Kanka dur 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 şeyli var. Orada sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Ay ne oldu lan orada? Aldım birini ama neyse <laughs> en azından bul kasıldı. Kanka ne güzel dövüyordum. Beni niye arkadan birisi tuttu ya? İşte ben tuttu fırlattı yapacaktım. Tara bizi tuttu fırlattı. <laughs> Kanka vallahi ultiyi de doldurmuşum ha. Bir içeri girmemiz yok mu? Oğlum yan yana girmeseydik lan. Aha. Orada kaçak var. Lan oğlum ne dönüyorsun? Kanka ya. Ya bu ne saçmalıktır ya. Oğlum ben dalıyorum zaten. Sen niye dalıyorsun? Bu sefer kolçukla devam ediyoruz. Kolçuk. Pıt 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 pıt. Pıt pıt reise selam olsun buradan. Yanımıza Sprout geldi. Sprout kardeşim ben senin yanına kimseye yaklaştırmam. Sen de uzaktan bayıltırsın tamam mı? Mükemmel bir duo olacağız seninle.
Aa orada biri öldü lan. Dur gideyim de iksirleri çalayım çaktırmadan. Gel Shelly gel. Vallahi çaldım iksirleri kanka, istediğin kadar vur. Anam supurdum ölüyor. Bak şimdi sinir olmadım mı? Oğlum ne oluyor lan? Dur dur hele dur yeğenim ya. Benim şimdi supurdum da olsun, ağzınızı burnunuzu kıracağız sizin. Patates strike, Mortis strike yapmayayım mı? Nasıl vurdum ama ha? Dur kanka gelme sen, gelme gelme. Gelme diyorum sana da, ben biliyorum orayı. Kaç bir kaç, bak sana atlayacak, dördüncü olacaksın, kaç. Kaç kaç kardeşim, yerini belli ediyorsun, yokum ben. Öleceksin şimdi. 3, 2, 1 atla atla kanka, gel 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 gel. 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 Kaç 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 kaç, canımı doldurmam lazım. Vurma vurma vurma. Ya arkadaş kaçamıyorum bile ya. Tam ultiyi atarken çekmeye uğraştım ama çekemedim ya. Bak şimdi sinirimi bozmadım yeğenim. Kanka ben geldim, hayırdır? Ha? Sen ne oldu? Canlı yedim. Gel buna. Şunu. Oh. Aha. Lan oğlum 12'likmiş lan o. Vallahi bizim Sprout taşıdı. Gadasını yedim ya. Kanka gül yani. Yapacak bir şey yok. Dur lan şimdi döveyim mi? <laughs> Dolsaydım bir sürpriz yapsaydık onlara. <laughs> Bu sefer Shelly geldi. Son maçımız olsun kardeşlerim. Vallahi <laughs> açık konuşayım. Savaş topunda bu kadar eğlenmedim de bu hesaplaşmaları çok seviyorum ya. Yarın bir gün güzel takımlarımız olduğunda savaş toplarında çok daha güzel eğleneceğiz. Ama şu an keyif vermiyor ya. Shelly mevzuya girdi. Aldı bizimki. Dur kanka gel. Var mı lan Yiğit? Yiğit var mı, fırlatayım onu? Gel buraya gel. Shelly vur şuna kanka. Vur vur, kaçamasın. Lan niye bıraktın peşini? Sık ortaya kanka. Ha ben oradayım. Güle güle sana. Garı değil. Ne biçim ismin var kanka ya? Çok mu aradın o ismi? Aha o topu patlatmam lazım. Selam kanka. <laughs> Ama ultim boşa gitti ya. Vurdum ağzının ortasına, ne güzel. Bak şimdi o büyücü bana kaçar. Atsana buraya kanka. Aa görüyorlar ya. İşte bizim yanımıza hiç gelmedi ki o. Ama ultisi boşa gitti. Aa yandan gelen bir yürek yemiş var.
Aha. Gel la buraya. Geldin mi? Geldin mi? Gelsin. Eller beraber bıdı bıdı. Gel hele gel. Yiğidim nereye kaçıyorsun ya? <laughs> Sana da sinir olmuştum. Gel hele gel. Lan ne güzel yaktı lan orayı. Fırına verdi. Bizim Shelly'nin yok etmesi yok mu ya? Gadasını yedim. Kardeşlerim bugünlük de bu kadar olsun kardeşlerim. Umarım beğenmişsinizdir. Vallahi güzel maçlar çıkardığımızı düşünüyorum. Açık konuşacağım dostlarım. <laughs> Savaş topunda pek eğlenmedim ama çift hesaplaşma biliyorsunuz benim özel ilgi alanım olduğu için çok keyifli geçti. Umarım izlerken beğenirsiniz. Bu arada dostlarım yeni profil fotoğrafımızı da nasıl bulduğunuzu aşağıda yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz dostlarım. Her şey sizler için. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlarım.